Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manzarayı çekeceğim. Hadi bakalım. Burası Mudanya. Manzaramız çok güzel. Havuzumuz var. Manzarayı çekeyim şöyle. Oh. Çok güzel. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu like unutmayın. Arkadaşlar like ve abone bekliyorum. Hadi bakalım on sekizi geçelim arkadaşlar. Lütfen bine ulaşmamız gerekiyor. Bu manzara, manzara çok güzel. Sizin için çekiyorum. Arkadaşlar bu videoyu basılar mısınız? Arkadaşlar şimdi görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bye bye. Aslında görüşürüz. Şu denizde çekelim azıcık. Şöyle bakın arkadaşlar. Gemiler. Burası Mudanya. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.